Arkadaşlar bazı tarım ürünlerinin özelliklerini vermişiz. Şıklardan bunlardan eleme yapacağız. Hangisi boşta kalırsa onu işaretleyeceğiz. Şimdi yıl içinde birkaç kez hasadı yapılan tarım ürünü. Arkadaşlar yaprak olan ürünler, çay, tütün gibi hani topluyorsun gene uzuyor. Çayın mesela Doğu Karadeniz'de yıl içinde 3 sefer hasadı vardır. Yaprak olan ürün ya, şey gibi düşünün, bahçeye maydanoz roka ektiniz bostana. Bir sefer ekiyorsunuz, yaz boyunca topluyorsunuz değil mi? Onun gibi düşünün bunları. O yüzden yıl içinde birkaç kez hasadı yapılan tarım ürünü burada çay, çay gitti. Sonra ne demiş? İklim seçiciliği düşük olduğundan tüm bölgelerimizde yetişmektedir. Üzüm olabilir, mısır olabilir. Üzüm ya da mısır dedim. Hem gıda, hem yağ, hem yem sanayinde kullanılan kullanım alanı çok çeşitli. Şimdi mısırı gıdada kullanıyor muyuz? Evet, değil mi? Mısır unu var. O sinemada patlamış mısır yiyerek sinema seyrediyorsunuz. Dolayısıyla gıdada kullanılıyor. Yağ, mısır yağı, Türkiye'de en yaygın yağ üretiminde kullanılan zaten mısır, ayçiçeği ve zeytinyağı. Değil mi? En çok tercih ettiklerimiz. Zeytinyağı biraz daha pahalı tabii. Yem, hayvan yemi olarak, sılaç olarak mısırı kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. O zaman bu kesinlikle mısır. Mısır tekrar gitti. Bak, mısır hem iklim seçiciliği düşük, üzümle birlikte gitti. İkinci maddede Y termininde. Hem de üçüncü maddede K termininde gitti. Şimdi iki tane kaldı mı? İncirle çeltik kaldı. Şimdi bakalım hangisini eleyeceğiz ve kalan yanıt olacak. Yeterlik derecesi düşük olduğundan tüketimin bir kısmı ithalat yoluyla karşılanır. Şimdi inciri sen ithal ediyor musun? İncirde dünya birincisisin. İthal eder misin? Hayır. O zaman bu incir değil. Bu ne? Çeltik. Çeltik yani pirinç. Pirinç ithal ettiğimiz ürünlerden bir tanesi, çeltik gitti. Ve ne kaldı geriye arkadaşlar yanıt olarak? İncir kaldı. Yanıtımız incir oldu arkadaşlar. A şıkkı oldu.